Bu toplantıda bize de Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili, Sakarya Milletvekili olarak e, darbelere karşı siyasi partilerin darbelerdeki rolü, e, darbelerle mücadeledeki rolü e, başlığı altında bize de böyle bir imkan tanındığı için teşekkür ediyorum. E, diğer konuşmacılar, bundan önce konuşma yapan e, sayın misafirler e, çok veciz bir şekilde değerli bakanımız da ifade ettiler. E, bizim e, hafızamızı devamlı canlı tutmamız gerekiyor. E, işte unutulan soykırım tekrarlanır sözü, işte Begoviç'in e, sözü gibi darbeleri de işte bu noktada bir hafıza açısından sıkıntı doğduğunda darbelerle ilgili olarak da e, yeniden farklı boyutlarda, farklı şekillerde karşımıza müdahalelerle e, farklı demokrasiye müdahaleler söz konusu olabiliyor. Şimdi ben e, tabii darbe kavramının klasik manada e, bir hükümeti, e, iktidarı, siyasi iktidarı e, anayasanın ve hukukun öngördüğü ve demokrasinin öngördüğü kuralların dışında bir şekilde e, değiştirmeye çalışmak olarak ifade edilebiliyor. Bu zamana kadar bunun pratiği mutlaka içinde askeri e, unsurların olduğu bir e, darbe şekli olduğu için bunlara askeri darbeler veya daha hafifi, mesela muhtıra döneminde yetmiş bir on iki Mart'ında olduğu gibi müdahaleler veya yirmi sekiz Şubat e, sürecinde olduğu gibi, e, yirmi yedi Nisan sürecinde olduğu gibi müdahaleler olarak daha yumuşak bir ifadeyle e, değerlendirilebilir. Ama bunlar mutlaka Türkiye'nin iç dinamiklerinde, siyasetinde, iktidarında mutlaka etkiler doğurmuş e, antidemokratik ve e, vesayet odaklı e, müdahaleler olarak e, karşımıza çıkmaktadır. Tabii demokrasinin vazgeçilmez unsuru olarak ifade edilen siyasi partilerin sicili Türk demokrasisinde e, bu noktada mücadele eden, karşı duruş gösteren yapıların varlığından bahsedebileceğimiz gibi sicili parlak olmayan siyasi oluşumların varlığı da tartışmasız bir şekilde karşımızda e, durmaktadır. Oysa darbenin hedefi anayasal düzendir. Anayasal düzenin, demokrasinin, efendime söyleyeyim, e, Cumhuriyetimizin kurucu değerlerinin asli e, savunucusu olarak e, siyasi partilerimizin bu konuda e, antidemokratik bir müdahaleye, askeri darbeye doğal olarak karşı çıkması, onurlu bir duruş göstermesi beklenir. Fakat ne yazık ki geçmişimizde e, buna dair kötü örneklerle biz karşı karşıya gelmekteyiz.
Bunlar siyasi partilerin o vesayet ve darbe süreçlerine zemin hazırlayıcılığı şeklinde olabildiği gibi e, siyasi partilerin e, darbe girişimi veya darbe e, askeri darbe sonrasında oluşan e, siyasi ortamdaki siyasi partilerin darbeyi ve darbe uzantısı yapıları ibra eden, aklayan ve onları tamamen e, bu antidemokratik e, ve askeri müdahale noktasında demokrasiye karşı yapmış oldukları faaliyeti aklayan bir e, durumda da siyasi partileri e, ne yazık ki görebiliyoruz. Burada e, bir takım beylik ifadelerle demokrasi, insan hakları, hukukun üstünlüğü gibi bugünkü siyasal düzlemde e, bunları ağzından düşürmeyen yapıların geçmişteki e, faaliyetlerine baktığımızda aslında bu vesayet odaklarını her daim besleyen, onları e, müdahaleye adeta çağıran e, bir yaklaşım olduğunu, yaklaşımları olduğunu da açık bir şekilde görmekteyiz. Bu ağzına dolayanlardan kastım açıkça e, parti ismi vermek belki uygun olmayabilir ama şu an muhalefeti gerçekleştiren partileri ve işte e, onun başında olan e, partiyi de Cumhuriyet Halk Partisi'ni de ifade etmek gerektiği kanaatindeyim. Burada önemli olan demokrasinin e, ve e, sistemin e, tıkanmaması meselesi. E, yani demokratik işleyişin aksamaması burada son derece önemli. Siyasi partiler sorumluluk duygusuyla hareket ettiği takdirde, ülkesine ve milletine karşı e, sorumluluk duygusuyla hareket ettiği takdirde mutlaka sistemsel e, bir takım tıkanıklıkları açmakta e, fedakarlıklar göstererek o sıkıntıların bertaraf edilmesi söz konusu olabilir. Fakat geçmişimizde e, Türkiye'de özellikle bir takım askeri müdahalelerin, askeri darbelerin oluşumunda bu tarz demokratik ve sistemsel tıkanıklıkların bir e, vesile olarak, e, bir e, araç olarak kullanıldığına e, şahit olmaktayız. E, bu noktada e, Türkiye'de özellikle yirmi yedi Mayıs e, darbesi sürecinde e, rahmetli İnönü'nün pozisyonunu, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, ifa ettiği rolü e, role baktığımızda darbenin içerisinde kendi tabirleriyle başında yoksak dahi sonunda mutlaka olduklarını itiraf eden, ki başında da varlıklarını e, teşvik ediciliklerini ifade etmek bugün itibariyle son derece mümkündür. E, sonunda da var olduklarını zaten itiraf ettikleri bir ortamda e, yirmi yedi Mayıs gibi bir e, darbenin içerisinde <clears throat> bir meşru bir siyasi partinin, hatta Cumhuriyeti kuran siyasi parti olduğu iddiasıyla siyaset yapan bir e, anlayışın bulunması son derece üzücü bir e, gelişmedir.
Darbe, darbelere karşı e, siyasi partilerin bakış açısı e, son derece net olmalıdır. Bugüne kadar yaşadığımız sıkıntıların temelinde belki bu netliği yakalayamamamız e, bu sıkıntıların temelinde e, yer almaktadır. Şimdi en son e, bu süreçlerin başında sondan başlarsak on beş Temmuz e, hain darbe girişiminde özellikle e, yedi Ağustos'ta oluşan görüntü çok olumlu bir görüntüydü. Yani Yeni Kapı ruhunu, Yeni Kapı mitingini e, kastediyorum. Oraya e, birçok siyasi parti, muhalefet partileri de dahil olmak üzere, C H P de dahil olmak üzere katılmıştı hatırlarsanız. Fakat o gün ifade edilenlerin dışında hemen arkasından darbeyi adeta hükümsüzleştiren, darbenin varlığını sanki tartışmalı hale getiren bir üslubun, bir dilin benimsenip bunun üzerinden sözüm ona iktidarın yıpratılmaya çalışıldığı bir sürecin içerisine e, girdik. Burada özellikle ale, alenen, ayan beyan Türkiye'nin karşı karşıya kaldığı bu büyük tehdide ve büyük e, bu e, hain girişime karşı her türlü somut delile rağmen Türkiye'nin ikinci partisi çıkıp bu bir senaryodur diyebilmiştir. Bu kontrollü bir darbedir diyebilmiştir. on beş Temmuz'un etkisini azaltmak, itibarını düşürmek için siz on beş Temmuz'a değil yirmi Temmuz'da, yani olağanüstü halin ilan edildiği tarih olan yirmi Temmuz'da gerçekleşen sivil darbeye bakın e, ifadesi çok büyük bir e, rahatlıkla kullanılabilmiş. Özellikle FETÖ gibi, P K K gibi terör örgütleriyle adeta ağız birliği yapılarak Türkiye'de demokrasiye ve hukuka aykırı bir şekilde e, halkımız manipüle edilmeye çalışılmış. Bundan siyasi bir kazanç beklenilmiştir. Bu son derece vahim bir durumdur. Milliyetçi Hareket Partisi olarak bizler e, milliyetçilikle demokrasiyi ikiz kardeş olarak gören bir e, anlayışa sahibiz. Sanki Milliyetçi Hareket Partisi'nin sahip olduğu düşünceler, devleti ebed müddet anlayışı çerçevesinde bakıldığı zaman sanki devlet içerisinden böyle bir takım hareketlerde her zaman milli bir damarın, milliyetçi bir damarın olduğu düşünülse de bugün geriye doğru baktığımızda aslında o darbelerin içerisinde öyle bir milliyetçi damardan, işte e, öyle bir milli bir damardan değil, dış kaynaklı, dış odaklı bir takım e, düzeneklerin e, etkisiyle bu e, müdahalelerin gerçekleştiği anlaşıldığında Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu darbelere karşı e, duruşunun da e, niye bu şekilde olduğunu anlamak e, mümkün hale gelmektedir. M H P Milliyetçi Hareket Partisi Başbuğumuz Alparslan Türkeş'ten bu yana liderimiz Devlet Bahçeli Bey de dahil olmak üzere e, demokrasiye, meşruiyete, hukukun üstünlüğüne her zaman büyük önem atfetmiştir. Belki e, Başbuğumuz Alparslan Türkeş'in yirmi yedi Mayıs ve sonrasında yaşanılan tecrübelerle alakalı olarak bizzat yaşadığı hususlar da kendisi açısından e, bu noktada son derece e, önemli olmuştur anladığımız kadarıyla. Çünkü altmış üç yılında kendisi e, en iyi ihtilalin, e, ihtilale karşı en kötü demokrasinin her zaman daha iyi olacağını vurgulamak suretiyle e, demokrasinin, hukukun üstünlüğünün e, ve e, askerin e, vesayet sistemi içerisinde demokrasiye ve sivil iktidara e, baskı yapmasının önünde her zaman bir e, duruş e, sergilemişlerdir. Genel Başkanımızın da en son e, malumunuz olduğu üzere on beş Temmuz darbe girişiminde e, gördüğümüz gibi e, bu, bu tür müdahalelere karşı kimden, nereden ve nasıl geliyor diye bakmaksızın, çünkü o saat itibariyle bir takım belirsizliklerin olduğu da malumunuz, on beş Temmuz'un akşamında hemen Türkiye'de e, Sayın Başbakan'ın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın dışında bir siyasi parti lideri olarak ilk tavrını koyan ve hükümete, devlete ve seçilmiş iktidara desteğini açıklayan bir e, siyasi parti olarak, siyasi parti lideri olarak burada e, kuşkusuz darbelere karşı net, e, tartışmasız bir karşı duruş içerisinde e, olduğumuzu ifade etmek e, gerekiyor. Burada deminden beri ifade ediliyor, önceki konuşmalarda da e, söylendi. Burada hedef alınan, darbelerin hedef aldığı yer mutlaka anayasal düzendir ve anayasamızdır. O darbeyi planlayan veya gerçekleştiren yapılar mutlaka yeni bir hukuk yaratma ve kendi düzenlerini kurma noktasında bir e, tavır içerisine girmişlerdir geçmişten bugüne baktığımızda. Şimdi bu noktada on beş Temmuz tecrübesi e, ve bu direniş on beş Temmuz darbe girişiminin engellenmesi suretiyle Türkiye'de birileri kalktılar, dediler ki işte mücadele nasıl yapılacak, ne, bundan sonra ne, ne tür adımlar atılacak dendiğinde Sayın Genel Başkanımızın bir çıkışı olmuştu on bir Ekim iki bin on altı tarihinde. İşte bir hukuki, bir anayasal bir değişikliğin elzem olduğu noktasında ve özellikle şu an işte Türk tipi başkanlık sistemi dediğimiz bir anayasal değişikliğin zaruri olduğu noktasındaki çıkışı olduğu zaman birileri kalktılar, dediler ki canım e, Türkiye'de bir terör e, faaliyeti, bir darbe girişimi olmuş, bunların yakalanması, yargılanması, bunlarla mücadele edilmesi varken şimdi bir anayasa değişikliği nereden çıktı diye e, ifade ettiklerinde E, biz onlara o zaman da e, söylediğimiz gibi e, burada Türkiye'nin e, demokrasisinde özellikle parlamenter sistemle birlikte aksayan noktaların tedavi edilmesinin, sistemin krizleri davet eden bir sistem olmaktan çıkıp istikrarı sağlayan bir sistem haline gelmesinin zaruri olduğunu ve özellikle siyasi meşruiyetin tartışmasız hale gelmesinin gerekliliğini, yürütmenin sandıktan millet iradesiyle bizzat çıkıp kesintiye uğramadan e, kendi faaliyet dönemi içerisinde e, hükmünü devam ettirmesi gerektiğini ifade etmiştik. Bunun temin edilmesi son derece kıymetlidir. Dünyadaki gelişmelere bakıldığında siyasi meşruiyeti olmadığı için tırnak içinde Venezuela'da yaptıklarını hatırlarsınız dünyada Batı'nın ve Amerika'nın yaptığını. Venezuela ile Türkiye'yi tabii ki karşılaştırmak mümkün değil ama Batı'nın yaklaşımı açısından e, önemli görüyorum. E, Maduro'nun e, katılım oranı düşük bir seçimde almış olduğu oy oranlarını meşru olarak görmeden, görmeyip, kabul etmeyip muhalefet liderini ülkenin lideri olarak tanıyan bir anlayış e, bu noktada e, Türkiye gibi üzerinde son derece büyük planların, programların döndüğü ve özellikle on beş Temmuz gibi bir açık seçik bir darbe girişiminin yaşandığı bir ortamda Türkiye'nin bu noktada milli güçlerinin yeni kapı ruhuyla bir araya gelen yapıların bir takım tedbiri almasını da mecbur kılmıştır. Yani bir yüzde seksenler, yüzde doksanlar seviyesinde katılımın gerçekleştiği seçimlerimizde en az yüzde elli artı bir oy alan bir iktidarın yürütmenin başta olması, bir cumhurbaşkanının yürütmeyi temsil etmesi son derece önemliydi. Biz bunu temin etmekle yönetimde istikrar noktasındaki eksiklikleri büyük ölçüde giderdik. Bu sistem mutlaka kriz yaratmaz mı? Yaratabilir ama diğerlerinden çok daha minimum seviyede, çok daha az ihtimalle. Yine aynı şekilde meşruiyeti, yönetim krizlerinin önlenmesi gibi fonksiyonları yerine getirecek olan e, bu sistemle birlikte Türkiye önüne çok daha güvenle bakabilecek noktaya gelmiştir. Milliyetçi Hareket Partisi'nin sona doğru şunları e, ifade etmek gerekiyor. Bunlar kamuoyunda çok fazla konuşulup tartışılan hususlar değil ama bizler her zaman uzlaşıdan ve tıkanıklıkları, sistemsel anlamda, demokratik anlamda sıkıntıları gidermeye gayret eden, bu konuda özveri içerisinde olan bir e, anlayışa sahibiz. Bugün Cumhur İttifakı'ndaki beraberliğimiz de bu anlayışımızın bir yansıması olarak mutlaka görülebilecektir. Bunun geçmişine bakıldığında Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, tutarlı bir, bir devamlılık içerisinde bu faaliyetlerini sürdürdüğünü görebiliriz. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında E, Meclis Başkanı'nın bir kriz haline gelen seçilememesi durumunda Türkiye'de o zaman en yüksek milletvekili sayısına sahip olan Cumhuriyet Halk Partisi ki yetmiş yedi atmosferini düşünün, sağ sol çatışması M H P ile C H P arasındaki gerginliğe rağmen Milliyetçi Hareket Partisi on altı milletvekiliyle iki yüz on üç milletvekiline sahip olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin işte çıkarmış olduğu Cahit Karakaş adayına destek vermek suretiyle o dönemde yaşanan tıkanıklığı giderme cihetine gitmiştir. Niye? Çünkü ortaya çıkacak en ufak bir kriz bir vesayeti, bir asgari e, darbeyi beraberinde getirebilecektir. Bunun şuuruyla buna engel olunmuştur. Yine aynı şekilde bin dokuz yüz seksen on iki Eylül'ünde bir Cumhurbaşkanlığı seçimi krizinin de var olduğunu asla ve asla unutmamak gerekir. üç yüz altmış yedi krizi hatırlarsınız, iki bin yedide Cumhurbaşkanlığı seçimi sürecinde gerçekleşen üç yüz altmış yedi krizinde e, bizler meclisin içerisine gireceğiz. O dönemde muhalefette olmamıza rağmen Türkiye'de sistemin tıkanmasına asla ve asla müsaade etmeyiz diyerek o noktada Türkiye'nin önünü açan hamleyi de e, gerçekleştirmiş e, bulunmaktayız. Yine bunun devamında Türkiye'ye müdahale niteliği ola, e, niteliğinde olabilecek, gerginlik sebebi teşkil edebilecek hususlarda özellikle başörtüsü meselesinin halli noktasındaki net ve kesin tavrımız, e, her ne kadar birileri dört yüz on bir el mi yanlış hatırlamıyorum kaosa kalktı diye manşetler atılsa da biz çok emin ve kararlı bir şekilde bu desteğimizi temin ederek oradaki duruş sayesinde Allah'a şükürler olsun Adalet ve Kalkınma Partisi ile birlikte bu meselenin de e, ortadan kalkmasında katkı sağlamaya çalıştık. Yine on beş Temmuz'a e, gelen süreçte memleketin milli e, anlamda sıkıntı sebebi olarak karşımıza çıkan her meselesinde bizler olumlu tavır içerisinde olmaya <clears throat> gayret etmekteyiz. Bugün çok ciddi bir yalan ve kara propaganda üzerinde yürüyen bir siyaset anlayışıyla karşı karşıyayız. Özellikle muhalefet yalanlar üzerinden, iftiralar üzerinden bir siyaset kurgusuyla e, Türkiye'de çok e, sıkıntılı, çok vahim bir takım e, faaliyetler içerisinde gözükmektedir. Bugün yalanları ve yanlışları ortaya çıkmasına rağmen bir özürü dahi kendilerine fazla gören bir anlayışla karşı karşıyayız. Dolayısıyla, dolayısıyla bugün bundan sonrası açısından biz e, darbelerle alakalı Türkiye'yi sadece illa bir askeri darbe, asker postalı görmek olarak değil, demin de ifade edildiği gibi dijital bir takım darbe girişimlerine karşı da e, Türkiye'nin e, teyakkuzda olmasını temin etmek gibi bir e, sorumluluğa sahibiz. Bütün siyasi partilerin bu sorumluluk duygusuyla hareket etmesi bizim temennimizdir. Fakat üzücü olan Türkiye'de ne yazık ki şu anda milli meselelerde Son derece önemli duruş gösteren Cumhur İttifakı anlayışı içerisinde bunu görsek de karşı tarafta ne yazık ki bu sorumluluk duygusunu görememek bizi ve hepimizi üzmektedir. İnşallah Türkiye'de en azından milli meselelerde, demokrasinin, hukukun üstünlüğü gibi meselelerde ortak paydada buluşulabilecek bir anlayışın hakim olması temennisiyle konuşmama son veriyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.